Küçük Papatya. Papatyanın her akşam güneş batar batmaz neden ince beyaz yapraklarını toplayıp kapattığını bilir misiniz? Bakın anlatayım. Yıllarca önce bir akşam Ulu Tanrı ay ışığında binlerce çiçeklerle bezenmiş bir kırda dolaşıyormuş. Birdenbire bir hıçkırık sesi kulağına çalınmış. Tanrı beraberinde olan meleğe, "Kim ağlıyor? Git öğren" demiş. Bir müddet sonra melek Tanrı'nın yanına dönerek şu cevabı vermiş. "Ağlayan bir papatyadır ama bana derdini açmak istemiyor. Sen benim derdime çare bulamazsın diyor." Bu arada ağlama hala devam ettiğinden Tanrı papatyanın derdini öğrenmek için onun yanına gitmiş. Zavallıcık başını önüne eğip tepesinden köküne kadar sarsılarak hıçkırıyormuş. Ulu Tanrı, "Papatyacık, neden ağlıyorsun? Seni kim böyle üzdü?" demiş. Papatya başını biraz kaldırarak, "Ah Tanrım" diye içini çekmiş. Benim boyum çok kısa da ondan ağlıyorum." "Boyun mu kısa? Neden ille uzun boylu olmak istiyorsun ki?" Papatya, "Ey ulu Tanrım" diye cevap vermiş. "Bak, etrafımdaki bütün otlar ve çiçekler daha uzun boylu. Sen yağmur yağdırdığın zaman ben başımı eğerim. Güneş açtığı zamansa yine kaldırırım. Ama güneş açınca da benim için yağmur henüz bitmiş değil ki. Etraftaki bütün otlar, yapraklar silkelenip gerinirler. Üstlerindeki yağmur damlalarını benim yüzüme damlatırlar. Ben de tekrar tekrar ıslanırım." Tanrı, "Hmm" diye ona hak vermiş. "Senin durumun hakikaten zor. Böyle ıslanınca herhalde arılar, kelebekler ve böcekler sana gelmek istemiyorlar, değil mi?" Tanrı papatyaya acımış. Bir müddet düşündükten sonra demiş ki, "Pekala, senin istediğini yerine getireceğim. Bundan sonra uzun boylu olacaksın. Bütün kır çiçeklerinin ve otlarının tepesinden bakacaksın." Ertesi gün kıra otlamaya gelen inekler şaşıp kalmışlar. Bütün kırı kocaman bembeyaz çiçeklerle kaplıymış. Sanki kocaman bir kar yağmış gibi. Kırdaki diğer çiçeklerden hiçbiri gözükmüyormuş. İnekler nereye baksalar her taraf papatya doluymuş. Hem de iri iri fincan kadar papatyalar.
İnekler bu güzel çiçeklere imrenmişler. Ağızları sulanmış ve kocaman ağızları ile onları kemirip yemeye başlamışlar. Tatları da pek hoş olduğu için onları yemeye bir türlü doyamıyorlarmış. Biraz geviş getirip yine yemeye koyuluyorlarmış. Aradan birkaç hafta geçmiş. Tanrı yine o taraftan geçerken bir de bakmış ki göz alabildiğine uzanan çayırda bir tek papatya bile yok. Bir köşeden yine hıçkırık sesleri geliyormuş. Tanrı bu sesi merak edip meleğine, "Git bir bak bakalım ne var, ne oluyor yine?" demiş. Melek Tanrı'nın sözünü yerine getirmiş. Fakat geri dönmesi bir hayli uzun sürmüş. Nihayet Tanrı'nın yanına gelmiş. Demiş ki, "Ey ulu Tanrım, ağlayan yine o papatya. Zavallıcık kimsesiz, yapayalnız kalmış. Eğer dikenli bir çitin dibinde gizli olmasaymış, onu da çoktan inekler yiyip bitirirlermiş." Tanrı, "Öyleyse ben de bir gidip bakayım" demiş. Ve gerçekten dikenli bir çalının altında yalnız başına kalmış bir papatya bulmuş. Zavallı kimseye görünmemek için başını eğmiş, korkudan tir tir titriyormuş. Tanrı, söyle bakalım, yine derdin nedir? Yoksa hala boyunun uzunluğu yetişmiyor mu?" diye sormuş. Papatya, "Boyum fazlasıyla uzun Tanrım" diye cevap vermiş. "Ah, keşke gene eskisi gibi küçücük olabilsem. Bütün kardeşlerimi inekler birer birer yediler. Yalnız beni gizlendiğim yerde bulamadılar." Tanrı düşünceli düşünceli, "İstersen seni yine eski haline sokayım" demiş. "Ama bu sefer de hep ıslanmaktan şikayet edeceksin." Papatya, "Ah Tanrım" diye cevap vermiş. "Ne olur boyumu tekrar ufaltıver. Islanıp da sakin sakin yaşamak, büyük ve güzel olup da hep korku içinde titremekten kat kat daha iyidir." Papatya bunu söylerken yine tepesinden köküne kadar titremiş. Tanrı babamız kendi kendine başını sallamış. Başladığı bu işi iyi bir sonuca bağlamak istiyormuş. Bir müddet düşünerek demiş ki, "Pekala papatya, istediğin olsun. Seni yine eskisi gibi küçük yapacağım. Ama bir daha da ağladığını duymayayım." Sonra hafifçe papatyanın yapraklarını yukarıya doğru toplayıp sarı göbeğinin üzerinde sımsıkı kapatmış. "İşte küçük papatya, artık yağmur damlaları seni rahatsız edemezler. Sen de gördün ki bazı varlıklar küçük, bazıları ise büyük olmalıdırlar. Ama küçükler de kendilerini büyüklerden Bilirler. Bundan sonra güneş batar, yağmur yağarsa beyaz yapraklarını bir araya topla ki ne yağmur ne de çiğ damlaları sarı çiçek tozalarını bozmasın. Her taraf kuruyunca da korkmadan yüzünü güneşe çevir. Arılar, kelebekler ve böcekler seni görsün, sana gelsin. O zaman yalnız kalmazsın. O gün bugün papatyalar her akşam kapanırlar. Tanrı'ya şükrederek başlarını önlerine eğerler.